Arı yatağı uygulaması yaptığımız kabindeyiz. Burası sadece ahşaptan yapılmış, yalıtımlı bir yerdir. İnsanlar buraya yattığında dışarıdan sadece kuş sesini ve rüzgar sesini duyar. Kovanların içerisinde arılar yer almakta ama arılar buraya giremez. Arıların kendi giriş yerleri ön cephedendir. Ziyaretçilerimiz bu kapıdan girip kovanların üzerine yatıyor. Bu kovanlar özel yapılmıştır. Üzerini açabilirim. Sezonun en güçlü olduğu zamanda uygulama yapılmaktadır. 16 çerçeve yer almakta ve bir insanın sığabileceği şekilde bir genişliktedir. Bu kovanlar özel dizayn edilmiştir. Aralardan, ızgaralardan gelen koku, ses insanı rahatlatmaktadır. Ayrıca canlıların en çok kalabalık olduğu dönemi yaşamaktayız. Yani çevremizde çiçek ne kadar çoksa arılar da o kadar kalabalıktır. 3-4 aylık bir sezondur burası için. Arıların yukarıdaki insana verdiği bir enerji vardır. Bu da biyoenerji sistemiyle düşünüyoruz. Bu bahçe 9 yıl önce tıbbi aromatik bitki bahçesi olarak kurduk. Aynı zamanda bal arılarını da buraya ekleyerek hani apiturizmin ekolojik turizmle birleşmiş bir alanıdır. Arı yatağı uygulaması bu. Bal arılarının sayılarının çok olduğu dönemde, yani çevredeki çiçeklerin fazla olduğu, bir kovanda yaklaşık 60 bin 80 bin arının bulunduğu sezonda yapılan bir uygulama. Sayıları ne kadar çoksa o kadar yukarıda yatan insana enerji vermekte. Kovana getirdikleri uçucu yağ asitlerinin kokusu kabine yayılmakta ve kanatlarından verdikleri sesin frekansı insan vücuduna etki etmektedir. Bu üç mekanizmayla üzerine yatan insana büyük bir dinçlik uyandırmaktadır. Özellikle Rusya'da yaygın olarak yapılmaktadır. Avrupa'da da Slovakya'da apiturizm son derece gelişmiş, insanların ilgisini çeken bir alan haline gelmiştir. Arı yatağına giren insan arıyla teması söz konusu değildir. Arıların giriş yönü Kabinin farklı tarafında insanlar farklı tarafından girmektedir. Arada bulunan ince tahta ve aradaki ızgaradan gelen ses, koku ve enerji insana fayda sağlamaktadır. Burası Nilüfer ilçesine bağlı Dağyenice köyündedir. Organik tarım yapılan bir alandır. Çevrede ses, kirlilik yoktur. Biz burayı kendi hobi amaçlı kurmuştuk. Zaman içerisinde özellikle Arap turistler, Kuveyt'ten, Katar'dan gelen turistler bahçemize çok ilgi göstermektedir. Bahçemizde yetişen özellikle tıbbi aromatik bitkiler ve arılar onların çok ilgisini çekmektedir.